Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İstidraç ise gaflet içindeyken eşya-yı gaybiyenin inkişafından ve garip fiilleri izhar etmekten ibarettir. Bu cümlede geçen gaflet kelimesi Allah'tan gafil olma manasındadır. Kainat kitabı ilim ve hikmetle yazan kudret kalemini hiç düşünmeden bu kitaptaki bazı meseleler üzerine ciddi kafa yoran, bütün gücüyle çalışan bir bilim adamı bu gayreti sonunda bir takım harikaları keşfedebilir. Bu bir istidraçtır. Böyle bir ilim adamı ortaya çıkardığı ilmi buluşu kendi nefsine ve gücüne isnat ettiği için enaniyeti kuvvetlenir ve Karun gibi ben bu sonuca kendi ilmimle, gayretimle ulaştım der.
İstidraç ise gaflet içindeyken cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İstidraç ise gaflet içindeyken eşyayı gaybiyenin inkişafından ve garip fiilleri izhar etmekten ibarettir. Bu cümlede geçen gaflet kelimesi Allah'tan gafil olma manasındadır. Yani Allah'tan gafilken hiç Cenab-ı Hakk'ı düşünmeden adam çalışıyor bir işe, birden harika bir şey zuhur ediyor kendisinde. Veya bir sanata dalmış, mesela adam şiir yazıyor, edebiyata meraklı. Üstad diyor ya, her şeyde bir ihlas var. Haksızlıkların kuvveti, haksızlıklar içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyetten kuvvet kazanıyor. Adamın o kabiliyeti de var, mesleğine bağlılığı var, gayreti de var. Bakıyorsun hiç kimsenin yazamayacağı harika bir şiir yazıyor. O zaman ne diyor? Benim gibi edebiyatçı var mı? Ben ne şiir yazdım? Onu nefsine veriyor. Demiyor ki Allah bana ihsan etti de ben bunu yazdım. Diyor mu? Demiyor. Kerametten bunun farkı zahir. Burada Allah'tan gafil olduğu bir zaman kendisinde bazı haller zuhur edebiliyor. Gafletteyken derken insanın haberi yokmuş, birdenbire olmuş demek değil yani. Kendi Allah'tan gafilken, mesela bir bilim adamı Cenab-ı Hak'tan gafil ama bazı gayretlerle harika bazı şeyler keşfediyor. Bunlar istidraç mesela. Yoksa hiçbir haberi yokken garip şeyler keşfediyor olamaz. Allah'tan gafil iken Cenab-ı Hak onun gayretine mükafat olarak onun eliyle çok harika şeyler keşfettirebiliyor. Fani keşifler gibi istidraç bu.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Evet, bu istidraç sahibi nefsine istinat ve iktidarına istinat etmekle enaniyeti, gururu öyle fazlalaşır ki innema utituhu ala ilm okumaya başlar. Yani o harikalığı kendi nefsine verir. Ben yaptım der. Benden bu iş zuhur etti. O işi kendisine vermekle işte üstad ilimle misal vermiş. Ben kendi ilmimle kazandım. Benim ilmimden dolayı bana bu servet verildi deyip zekatını vermiyor ilahir. Sonunda mahvoluyor gidiyor. İşte o da öyle olur diyor. Ben çalıştım, ben ettim diyor ama onun çalışması bir ise Allah vermiş yüz. Yine nefsine vermemesi lazım. Kendi hastalığının devası için çalışıyor. Gayret gösteriyor ama gayesi para kazanmak. Cenab-ı Hak kulların şifası için onun eliyle o ilacı bulduruyor. Ama ben buldum diyor. O kadar çalıştım. Bunu nefsine veriyor. Hakikaten gayret etmiş. Neticeyi Allah'tan bilmesi gerekirken gafletten dolayı kendi nefsine veriyor. Karun oturduğu yerde bu ünvana sarılmamış. Çalışmış kimya ilmine, kimya ilmini öğrenmiş. Onu Cenab-ı Hak ağır bir imtihana tabi tutmuş. Musa Aleyhisselam'ın teyzesi oğluymuş. Fakirmiş. İlla da bana dua et zengin olayım. İşte hayırlısı dememiş. Kur'an-ı Kerim anlatıyor, işte o da bize o cihetle ibret oluyor yiğitlerim. Ondan sonra hakikaten kimya ilmine mazhar oluyor. O ilimde çalışıyor, ilerliyor. O ilimde epey para kazanıyor, zengin oluyor malum. En sonunda Musa Aleyhisselam zekat meselesini söylüyor. Ben kendim kazandım, kendi ilmimle kazandım diyor. İşte o zaman yer yarılıyor, hazineyle beraber içine gömülüyor. Demek ki bu gayret ile çalışanlar ama yine de orada Allah'ın lütfunu bilecek. Bu ilim bana verildi diyor. Kendi ilmimden dolayı bu servet bana verildi. Ben çalıştım da kazandım.
Ehli istidrac ile ehli keramet hakkında bilgi verir misiniz Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bir de ayrı bir cihet var. Keramete benzer bir hal olabilir. Bazı nefsin terbiyesi için uzak doğuda var bunlar. Nefsin terbiyesi için gerekli çalışmalar yapıyor. Kalbini dünyadan çekmek için, masivadan çekmek için, tenevvürü kalp, kalbini parlatmak için günahlardan, isyanlardan uzaklaşıyor. Çünkü kalbi karartan günahlardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki her bir günahta kalpte kara bir leke hasıl olur. Tövbe ederse silinir. Aksi halde günah işledi mi bir kara leke, bir kara leke daha Kalp öyle kararıyor. Yani kalbi günah karartıyor. Cenab-ı Hak karartmıyor haşa. İşte tenevvürü kalp o demek. Kalbin cilalanması, kalbin parlaması. Madem günah karartıyor, demek sevap işlemek, hayırlar yapmak, insanlarda iyiliklerde bulunmak. Nasıl ediyorlarsa onlar kötü şeylerden uzak kala kala öyle bir hal oluyor ki onda da bazı şeyler zuhur edebilir. Keramete benzer haller olabilir. Müslüman olmadığı halde onda da bazı şeyler zuhur edebilir. Cenab-ı Hak onun hissesini verebilir. Tarlaya kim ne ekerse Allah ona veriyor. Müslüman kafir fark etmiyor. Demek ki nefsini tasfiye için bazı metotlar var. Müslüman kafir fark etmiyor. Demek ki nefsini tasfiye için bazı metotlar var. Adam onlara uydu mu Cenab-ı Hakk'ı bilmese de onda bazı garip haller olabilir. Ama o meziyetler onu cennete götürmez. O başka. Allah'a inanmadığı müddetçe cennete girmenin çünkü şartı nedir? İmandır. İman etmemişse dünyada alacağını alıyor o kadar. Ama dünyada diğer insanlardan üstün birçok meziyete kavuşabilir. Orası keramete benzer haller. O da Allah'ın ikramı çünkü neyin ikramı? Nefsini tasfiye ettiği için, kötülüklerden uzak durduğu için Cenab-ı Hak da ona bazı hikmetler lütfetmiş bulunuyor. Cenab-ı Hak da ona bazı hikmetler lütfetmiş kalbine. Diğer insanlardan daha üstün bir şahsiyet olmuş. O da Allah'ın ikramı olmuş ona. Ama cennetin şartı iman, vahye dayanmayan tasfiye-i nefs çok ileri gitmez.
Tam manasıyla fenaya mazhar olanlar ise cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Onlara da Allah'ın izniyle eşya-yı gaybe inkişaf eder. Tam manasıyla fena olmak, nefsinden tam vazgeçmek yani. Üstad diyor ya, o cep fenerini yere attım, kırdım. Cep fenerinin ışığını tümden terk ettim mi o zaman Cenab-ı Hak güneşi gösteriyor. Ama cep fenerine güvendi mi insan onunla yolunu görüyor. Enaniyeti insaniye diyor. Yani hiçbir şeyi nefsinden bilmiyor. Her şeyi Allah'tan biliyor. Öyle kimseler de Allah'ın izniyle eşyayı gaybiyeyi keşfeder yani. Onlar da o eşyayı fenafillah olan havaslarıyla görürler diyor Üstad Hazretleri. Bunun istidraçtan farkı pek zahirdir. Zira zahire çıkan batınların nuraniyeti mürailerin zulümatıyla iltibas olmaz. Şeriat zahire hükmeder. Bize göre şu adam küfürdedir ama hakikati Allah bilir. Bize göre küfürde fetva da zahiredir. Biz küfrüne fetva veririz ama bize göre o niye küfürde bileceğiz, ona koşup kurtaralım diye.
Yoksa ona bağıralım, çağıralım diye değil. Peygamberimizden sonra peygamber gelmeyeceğine göre kıyamete kadar bütün insanlar peygamberimizin ümmetidir. Bugün Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ın ümmeti değil, kesinlikle değil. İsa Aleyhisselam'ın bitti dönemi. Ya bunlar kimin ümmeti? Peygamberimizin ümmeti bunlar. Nasıl ümmeti? Ümmeti davet deniliyor onlara. İslam'a çağrılan grup. Bir de ümmeti icabet var. Ee, İslam'ı kabul eden gruptur bizler gibi. Müslümanlar yani. Bugün dünyada tek peygamber peygamberimizdir. Bunlara da götürmeye çalışırdı. Madem hayatta değil, o görev bize düşmüş yiğitlerim. Bunları da küfürde bilip, cehennemde bilip onun imdadına koşmak. Esas bu. Yoksa onlara kafir deyip yüreğimizi soğutmak değil yani. Biz onları böyle bileceğiz. Bugünkü şartlarda Risalei Nur en güzel bir alet vesile bizim için. En büyük bir silah veya deva. Bunu o muhtaçlara, o hastalara ulaştırmak için azami gayret sarf etmek lazım. Alacağımız en büyük ders budur bu dersten yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.